Herkese yepyeni bir videodan merhabalar efendim. Bugünkü videomuzun sponsoru şu anda da ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi World of Warships oldu. Wargaming'in bir diğer oyunu World of Tanks'ta zaten geçtiğimiz haftalarda karşınıza çıkmıştım. Bu da yine bir savaş simülasyonu oyunu. Fakat bu sefer tanklarla değil gemilerle savaşacağız efendim. Eğer bu videodan sonra oyundan çok keyif alır ve oynamak isterseniz de açıklamada sizin için özel bir link bulunmakta. Bu linki, bu link üzerinden oyuna kayıt olursanız, ki yeni kullanıcılar için geçerli bu. İki tane gemi gelecek efendim. Bir tanesi Emden, kendileri iki seviye bir kruvazör gemisi, e, vurduğu yerden ses getiren bir gemi. Bir diğeri ise Louis, yine o da bir kruvazör ve üçüncü seviye bir kruvazör gemisi. Aynı zamanda yedi gün bedava premiumunuz olacak ve bir de iki buçuk milyon kredi ve iki yüz elli dublonunuz olacak efendim. Yani bu avantajlardan faydalanın istiyorum ben de, siz eğer bu oyuna başlayacaksanız en azından birazcık önde başlarsınız. E, şimdi oyunumuzda yine World of Tanks'ta olduğu gibi seviye, tür, ülke ve özel seçeneklere göre gemilerimiz ayrılmışlar. E, türlerimiz şu anda denizaltı yok. E, muhrip gemiler var. Muhrip gemiler e, hızlı ve çevik gemiler. Böyle fıtı fıtı hızlıca oynamak, rakip tarafa geçip gemileri darlamak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Çevikler ama hasarları az. E, ikinci gemilerimiz kruvazör gemileri. Kruvazör gemileri e, orta karar. Hani çok böyle az da değil hasarları. Çeviklikleri de fena değil. Yani hem zırhlıyla muhribin arasında gemiler, orta karar. Zırhlı gemiler oyunda ya vurduğu yerden ses getiren gemiler. Şu anda benim favori sınıfım bu diyebilirim. Geminin her tarafı ağır silahlarla donatılmış durumda. Yani geminin neresine baksanız silah görebiliyorsunuz. Ee, ama çeviklikleri de bir o kadar düşük. Açıkta yakalandığınız anda sizi harap edebiliyor rakipleriniz. Onun için dikkatli oynamanız lazım. Ee, son olarak bir diğer sınıfımız ise e, uçak gemileri. Uçak gemileri benim favori ikinci sınıfım diyebilirim. Zaten World of Warships videosu vardı kanalımızda. Orada uçak gemisi oynamıştım. Çok da keyif almıştım. E, bugünkü videomuzda orada zaten uçak gemisi oynadım diye zırhlı oynamak istiyorum. E, ve hep on seviye alıyorum. Kızıyorsunuz. E, ondan dolayı bu sefer sekiz seviye alacağım efendim. sekiz seviye bir gemiyle oynayalım. Bunlar, bunlar ne böyle ya? Bir saniye. Japon gemileri var, Amerikan gemileri var. Bir de böyle bir... Bunlar özel gemiler ha. Bu ne? Oy, çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Bu da aynı şekilde Ragnarok diyor. Uf. Bunda gizlenme ihtimali yok ama galiba. <laughs> Her yerden gözükür bu ama şunu, şunu çok daha fazla beğendim. Oy, bu çok güzel. Tamam, o zaman gemimiz bu olsun. Ee, şuradaki özelliklerine zaten Türkçe olduğu için oyun tamamen ve ücretsiz bir oyun bu arada. Şuradan hepsine bakabiliyorsunuz nasıl istatistikleri olduğuna. Tamam, ben bu gemiyi sevdim. Bu gemiyle savaşımıza başlayabiliriz. Let's go. Oy, şu gemiye bak, bu ne?
Oğlum çok güzel gözükmüyor mu? Evet arkadaşlar, muharebemiz başladı. Ee, A, B, C, D bölgeleri var. Farklı modlar gelebiliyor bu arada. Sadece iki tane bölge olabiliyor, üç tane bölge olabiliyor. Ee, yani sadece bir tane, bizim sadece burada üstümüz oluyor. Onların üstü oluyor. Onu ele geçirmeye falan çalışıyoruz. Bu tarz modlar da var. Neyse, şimdi gelen modumuz A, B, C bölgeleri var. D bölgeleri var. Bu bölgelere gideceğiz.
Mode enabled.
Bu bölgelerde mümkün olduğunca çok durmaya çalışacağız ki buradaki skorumuzu fullleyebilelim. Ya burada en son kaçtı tam hatırlamıyorum. sekiz yüz müydü, bin miydi? E, o skora ulaşan takım ya da karşıdaki bütün gemileri e, yok eden takım kazanıyor. Ki büyük ihtimalle biz gemileri yok ederek kazanacağız şimdi, bekleyin. E, ne yapalım biliyor musunuz? Biz zırhlı bir gemi olduğumuz için bu arada e, çok öne çıkmamamız lazım. Yani kafa atmamamız ve açıkta kalmamamız lazım. Çünkü hareket kabiliyetimiz çok kısıtlı. Şöyle şu dağın arkasına geçsem C'yi de D'yi de tutarım. B'yi de darlarım yani. Aynen. Aynen. Ama bizim nedense bütün zırhlılarımız sola gitti. Çünkü çok daha fazla mı cover var orada? Ben de sola gideceğim. Ben de sola gideceğim aga. Aa, buradan iki kere tıklayarak dikkat diyebiliyoruz. Aynen bak. Aha. Şimdi biz de sola gidelim. Burada minnak gemiler, muhripler var iki tane. İki tane de kruvazörümüz var. Onlar orada takılsın. Bütün zırhlılarla birlikte biz sol tarafta A ve B bölgesini darlayabiliriz. C'yi zaten tutarız. O arkaya kadar giremezler diye düşünüyorum. Şimdi şöyle toplarımızı bir... Aa, bismillahirrahmanirrahim. Daha yeni başladık oyun. Ne oluyor lan? Yavaş. Yavaş birader. Oğlum roket attı lan çocuk. Ne attı öyle? Bir tane attı. Atom bombası attı herhalde. Evet, şu an yediğimiz hasarın pek bir önemi yok. Onu doldururuz sonra biz. Şimdi şu toplarımızı bir döndürelim. Dön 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 dön. Uf, yalnız iskelet miskelet oğlum. Ya sen gel buraya gel. Al. Kanka geliyor, tut.
Enemy battleship sighted.
Al. Yakala onu, tamam mı? Çok önüne atmışım gibi gözüküyor olabilir ama aslında çok önüne atmadım. Bakalım. Uf, vurdum mu ben onu? Oy, çok yakındı. Ah be. Nasıl ıskalarım ya? Ben ıskalamadım gerçi. <laughs> Roketler ıskaladı. Çok dağıldığı için. Aha, vurdum galiba bu sefer. Hadi.
Enemy cruiser sighted.
Na, oy, yok oldu, yok. İşte öyle değil, böyle sıkılar aslan parçası. Bir de o kruvazör ya. Benim yediğim hasarın pek bir önemi yok. Ama onun var. Yalnız son saniyede attım tam daha araya girmeden.
Enemy destroyer sighted.
Vurmuş olabilir miyim? Yok, hızlandı. Vurmuş olamayız, hızlandı. Bu oyundaki en önemli şey zaten şu anda fark etmişsinizdir. Gemilerin hareketlerini tahmin etmek. Hareketlerini tahmin edip gidecekleri noktaya ateş etmek çok önemli. Şu anda da biz tabii ki Kar doksan sekiz falan oynuyor oynaya kimin nereye koşacağını, nasıl hareket edeceğini, hangi hızda nereye ateş etmemiz gerektiğini iyi biliyoruz.
Enemy cruiser sighted. Enemy cruiser detected.
Tamam, şimdi bütün zırhlılar sol tarafı ele geçiriyoruz şu an. Şuraya doğru gidelim. Aa bak, onların bütün zırhlıları da sağ tarafımızı D'ye oynamışlar.
Ee, şuraya atsam kendime ne olur? Orası nasıl? Ama yok ya, tek kalırsam çok açıkta öldürürler, patlatırlar direkt beni. Yani muhrip var şurada. Gelse de vursak. Gelse de vursak onu be.
Enemy battleship sighted.
Nerede hani? Ay senin canın niye öyle azmış? Kral senin koşu yoluna doğru atmadın mı bir tane? Gel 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 gel. Toplar dön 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 dön. Çok güzel attım bence. Çok güzel attım bence.
Enemy destroyer sighted. Enemy battleship sighted.
Geldi. Hadi be oğlum benim. Hadi be oğlum benim. Aa çok geride kaldı. Çok hızlıymış. O kadar hızlı olmasını beklemiyordum.
Enemy cruiser sighted.
Ama yakın bu arada baksana. Bayağı yakın atmışız da. O kadar da değil ama. Şimdi buranın bütün kontrolünü aldık. Ya böyle döneceğiz herhalde, biz anlamadım ben. Onlar sağ tarafı aldı, biz sol tarafı. Şimdi şurada devriye atacağız. Şöyle devriye atacağız burada. Biz B'yi de alırız bu arada, ben söyleyeyim bak size. Biz bu gidişle B'yi alırız. Zırhlılar burada mı takılacak şimdi? Aynen. Ama ben ama şuraya çıkarsam beni patlatırlar ya. Ne yapalım biliyor musunuz? Oraya çıkalım, evet. <laughs> Aha oradan torpido gidiyor ama bana doğru gelmiyor.
Disabled.
Sıkıntı yok şu an.
Autopilot mode enabled.
Gemimizin bir canını dolduralım şu anda sakinken ortalık.
By the Emperor, requesting fire support.
Bir sonraki hasar yiyene kadar o bir dolsun, kendini bir doldursun. üç tane mi var demek? Yok üç üç tane mi var demek ya o? üç tane mi var acaba ondan? Canımızı üç kere mi doldurabiliyoruz? Şöyle bir sola döndürelim abi toplarımızı. Sonrasında da şu gemiye bir yaylım ateşi ha? Of of of. O yalnız o parçalıyorlar ha.
Enemy battleship sighted.
Oha ne vurdu be. Şöyle bir yaylım ateşi atacağım oraya ben. Arkadaki toplar da dönsün. Ondan sonra atacağım. Ya da dur ya, atalım direkt. Belki denk gelir. Çünkü çok az canı kaldı. Bir iti falan var.
Enemy cruiser sighted.
Ben şu an çok açıkta kaldım. Bu ne ya? Böyle açık etmemem lazım kendimi de. Şuraya gireceğim ben. Buraya bir operasyon düzenleyebiliriz. Aha. Kankam tut yapacağım şimdi sana. Şöyle tepe gözü bir açalım. Şimdi dön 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 dön.
Spotter airborne.
Vurdu mu? Ay çok yakın. Tamam şöyle bir attık. Diğer toplar da gelsin. Hadi.
Autopilot mode disabled.
Tamam. Allah torpido atmışlar oradan.
Our team has taken the lead.
Oy şuraya bak kaç tane.
Let them face the Emperor's might.
Oğlum bu ne? Adamların bütün filosu orada.
Torpedoes to starboard.
Oha.
Emperor, preserve us.
Oha adamların bütün şey orada filo. Koca filo getirmişler sağ tarafa. Oo. Aa sen durma ama öyle. Kanka öyle durursan ben seni vururum.
Enemy battleship sighted.
Durmuyormuş. O da bana attı. Ama şöyle güzel bir dönüşle galiba bu roketlerden... Evet, güzel dodge. Dodge Mechanics. Krallar tutun. Yakala. Roketleri bir döndürelim. Bayağı zırhlı gemilerin savaşı oldu ya şu anda. Vurduk mu onu? Vuramamışız. Yanıyor muyuz? Lan ne ara?
Fire alarm! Unacceptable! Contain it immediately!
Söndüreyim şunu. Üflüye üflüye söndürdüm. Ya bir muhrip patlatmak istiyorum. Çok tilt oluyorum şu gemilere. Fıtı fıtı etrafta dolaşıyorlar ya. Sivrisinek gibiler ya.
Problem solved! The Emperor smiles upon us!
E yine yandık abi.
Fire alarm!
Ama olmaz bu şekilde.
Unacceptable!
Her mermide ben yanacaksam yanını görür Allah Allah Allah.
Contain it immediately!
Tamam, şu dağın arkasına kaçarsak sıkıntımız kalmayacak. Aynen, bu arada heal'dan toplam dört tane varmış. İkincisini de kullandım şu anda. Arkadan gelen bir zırhlı görüyorum. Ve sadece görmekle kalmıyorum. Torpido yiyecek neredeyse. Tamam. Çok güzel. Vurmaya devam ke. Yapıştır. Çok güzel vurdum. Hepsi oturdu. Bir beş bin, bir iki bin daha ha.
Our team has taken the lead!
Ah be, vuramamışız.
Let them face the Emperor's might!
Oğlum yanıyoruz hala. Söndüremiyoruz da. Lan denizdeyiz işte. Su mu atın şuna ya? R'nin gelmesi lazım. Bizde R olmaz diye bastık bir tane ama. Aha, zırhlı geliyor önüme. Hadi hadi, üfleyeceğim neredeyse. Kral ben sana galiba bir yerleştireceğim gibi duruyor. Aha geldi. Çabuk çabuk çabuk. Oh tamam, söndürdük. Kankam.
Enemy battleship detected.
Hadi dağ gitsin aradan. Niye hala dağ var ya arada? Vurduk. Oh. Aha ben sıçtım. Geçmiş olsun arkadaşlar. Galiba burası bizim patladığımız kısım oluyor. Çünkü bütün gemilerin arasına atmışım kendimi yanlışlıkla. Acil benim bir tepenin ardına geçmem lazım. Acil. Hop. Güm. Nasıl bin beş yüz ya? En az yirmi bin vurdum ben orada. Bir heal yapalım.
Şu sağdakini bir patlatabiliriz birazdan. Tamam, şurada hemen kurtaracağım kendimi. Şunu patlatırsak birazcık rahatlayacağız. Çabuk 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 çabuk.
Fire alarm! Unacceptable! Contain it immediately!
Hadi. Tamam, patladı o. Çok güzel.
Enemy battleship sunk.
Helal. Hayır hayır hayır.
Problem solved.
Kara göründü. Kara göründü.
The Emperor smiles upon us.
Karaya gireceğim. Patlayacağız. Sıçtım. Hayır. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Tek başına patlatamaz beni herhalde ya. Ben de ona sıkarım ki. Hadi.
Enemy cruiser sighted.
Hadi. Hadi. Oğlum ben burada ben patlayacağım diye korktum az önce ama şöyle bir durum oldu. Biz hepsini patlattık karşıdakilerin. Yine mi çarpışma ya? Oğlum ben bayağı tankladım, üstüne bir de karşı takımı har- harap ettim ha filoyu. Birazcık galiba iyiyiz ha. Şimdi ben sana dur bak ne yapacağım kral. Az önce kaçıyorduk ama artık sıra bizde. Vuruş sırası bizde.
Enemy battleship sighted.
Hop. Yerleştir. Yerleştir. Aha, aha hayır hayır, bu sefer patladık işte. Allah Allah Allah. Her şeye bastım. Bütün tuşlara, hepsine. Onlar ne zırhlı zırhlı. Diğeri patladı mı patlamadı. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman. Kankam yerleştiriyorum, hazır ol. Bütün hepsini sana. Hop. Vur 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 vur. Vurun şuna, vurun. Çabuk. Canımız hala yarım. Tamam, roket geldiği an patladı bu. Kaçma şansı yok. Kaçma şansın yok be kral.
Spotter destroyed.
Oh oh. Vurun şunu abi. Vur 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 vur. Onlar da bize vuruyor ama çok bize işlemiyor gibi geldi be.
Enemy battleship foundered.
Benim artık kaçmam lazım abi. Artık benim kendimi güvenli bir yere sokmam gerekiyor gibi hissediyor. Oğlum yalnız çok hararetli ama çok haz alıyorum şu an ya. Böyle boş vakitlerinizde gerçekten çok keyif alabileceğiniz bir oyun bu arada. Hem Türkçe hem ücretsiz. Kayıt olmak istiyorsanız, hani bu oyundan sonra çok keyif aldım ben de bir denemek istiyorum diyorsanız açıklamadaki linkten indirmeyi unutmayın ki bedava premium da gelsin. Yok ettik ya. altmış beş bin hasar vurduk şimdiye kadar.
Bir tane gemiyi tam olarak patlatacak kadar hasar vurduk. Ve galiba bitti. Zafer! İşte bu kadar. Hedefe kırk altı tane mühimmat isabet ettirmişiz. iki tane gemi batırmışız. beş defa yangın çıkartmışız. Bir kere savunma yapıp kırk bir defa da hedefe isabet yine yapmışız. Bunlar sanırım e, roketler. Bunlar ikincil mühimmatlar olması lazım. Öyle bir şey neyse. E, çok keyif aldım ben. Umarım siz de keyif almışsınızdır sevgili arkadaşlar. Oyunu e, açıklamadaki linkten indirip denemeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.